3 adet pelerin çeşidi vardır. Optifine pelerini, Minecon pelerini ve yetkili pelerini. Optifine pelerinine eskiden ücretsiz bir şekilde sahip olabiliyorduk. Fakat artık sahip olmak için 20 lira değerinde bir ücret ödememiz gerekiyor. Minecon pelerini ise hem bulunmaz Hint kumaşı kadar zor elde ediliyor hem de ücretli. Ve bu ücret normalin biraz üstünde. Minecon senede bir kez rastgele seçilen bir ülkede yapılıyor. Katılım biletleri 3 gün ard arda olmak üzere periyodik olarak belli saatlerde satılıyor. Pelerin için bileti almanız yeterli. Yani illaki etkinliğe gitmenize gerek yok. Biletler saniyede bir tükeniyor. Ve bu biletlerin satış değeri yaklaşık 5 Minecraft Premium hesabı değerinde. Yetkili pelerinleri sadece Mojang ekibindekilere ve oyunun yapımında veya en başından günümüze kadar yapılan güncellemelerde katkısı bulunanlara veriliyor. Arkadaşlar, Minecon'a katılmak veya Mojang ekibinde olmak dışında Minecraft'ta herkesin görebileceği bir pelerine sahip olmanız imkansız. Neredeyse imkansız yani. İstisnalar dışında dediğim gibi işte ya ekipten olursunuz ya da Minecon peleriniz olur. Bu şekilde pelerinizi her oyuncu görebilir. Yani Minecraft'ı yeni öğrenmiş, yeni kurmuş, yeni açmış bir kişi bile, hani herhangi bir kişi bile sizin pelerinizi görebilir, sırtınızda görebilir. Fakat mesela bir Optifine peleriniz var diyelim. 20 lira değerinde bir Optifine pelerini satın aldınız. Bunu bilgisayarında Optifine, yani daha doğrusu Minecraft oyununda Optifine kullananlar görebilir. Yani Optifine pelerini satın alsanız, kendi sırtınıza taksanız dahi siz de dahil Optifine kullanmanız gerekiyor. Optifine kullanmayanlar bu pelerini hiçbir şekilde sizin sırtınızda göremiyor. Bu da böyle bir olay. Eskiden satın aldığımız Optifine pelerinlerinde arkamızda OF yazması zorunluydu. Yani bu OF'nin rengini seçebiliyorduk ve OF'nin arka kısmının ne renk olacağını seçebiliyorduk. Fakat oradaki OF'yi hiçbir şekilde kaldıramıyorduk. Yani Optifine reklamını arkamızdan kaldıramıyorduk. Fakat bu özellik 2014 yılının Aralık ayında kalktı. Yani 2014 yılının son ayında kalktı. Ve pelerinlerimize artık desen değiştirme özelliği geldi. Yani bayraklarda kullandığımız üçgen, işte bilmem 3 tane yuvarlak top falan gibi desenleri yaratıcılığımızla kullanarak artık pelerinlerimize de desen yapmaya başladık. 2014'ün Aralık ayında. Ve arkadaşlar bununla ilgili benim bir videom var. Minecraft pelerinimizin, daha doğrusu Minecraft Optifine pelerinimizin deseninin nasıl değiştirileceğine dair bende bir video var. Şu an ekranın sağ üstünden oraya tıklayarak da gidebilirsiniz arkadaşlar. Yani Minecraft pelerinizin desenini nasıl değiştireceğinize oradan bakabilirsiniz.
Para ödemeden, ücret vermeden de Minecraft'ta cape'lere, pelerinlere sahip olabilirsiniz. Bunun için yapılmış, cape'lere özel yapılmış çok güzel modlar var. Gerek 1.6.4, gerek 1.7.10, gerek 1.8 çok güzel modlar var. Fakat arkadaşlar bu cape'leri bu modlarla yaparsanız sadece kendiniz görebilirsiniz ve o modlarla sizin sunucunuza giriş yapmış olan kişiler görebilir. Yani bir video falan çekiyorsanız, nasıl söyleyeyim, yani bu videoda da teksiniz, yani kendi sunucunuzda çekiyorsanız, kendi yerel ağınızda çekiyorsanız orada videoda şekil gözükmesi için falan mesela bunu kullanabilirsiniz. Yani Custom Capes mod var. Ondan sonra Advanced Capes diye mod var. Yani bayağı mod var, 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 var da var. Gerçekten bunun için güzel modlar yapılmış ve bunları kullanarak da hiçbir şekilde para vermeden, ücret ödemeden de sadece kendinizin görebildiği çok güzel cape'ler, pelerinler yapabilirsiniz. Sahip olabilirsiniz. Pelerinler tek bir Minecraft hesabıyla kısıtlı ve kalıcı değildir. Yani diyelim ki Optifine.net'ten aldığınız bir pelerini dilediğiniz zaman bilgilerinizi doğru girerek başka bir hesaba aktarabilirsiniz. Yani pelerinler, daha doğrusu Optifine pelerinleri bu şekilde hesaptan hesaba aktarılabilir.